Arkadaşlar merhaba. Fenerbahçe Trabzonspor derbisiyle karşınızdayız. Ve isteğimizi attık. Sen mi attın bana? Maçı reddetti. Tekrar atalım. Derken o da attı.
Bence benimkini kabul et. Benimkine daha iyi olur.
Derken o isteği iptal etti. Bizimki kabul oluyor.
Evet.
Arkadaşlar izlemeyenler varsa Trabzonspor Galatasaray Spor ay Galatasaray maçını da izlesin. Çok iyi maçtı. 2-0'dan 3-2 yaptık maçı. Ben beğendim. Hatta Rakitic'i var kuzenimin. Bir tane free kick attı. Sonra biz de geri dönüş yaptıydık 2-0'dan. David, topu kaptırdın sen şut çekiyorsun da. Çek bakayım.
Benimkisi
Öyle.
Sinop Banza. Engel yapram.
Talisca alabilirim abi. Sağ kanat yerine.
Oğlum Talisca pahalı değil mi?
Yok lan 70 milyon.
Talisca kanat mı?
Forvet.
Ne kanat ya? Acayip mi?
Yok. O gol olsaydı güzeldi valla.
Ne güzel.
Ama senin...
Evet tutuyor işte.
Hayır, omuz koyup şey yapıyor. Bu bizim kursta da öyle yapıyorlar. Çektirtmeyin. Oh.
Eda bu zıplamıyor. Anca elini uzattığı yerden kurtarıyor. Yerden yiyor arada.
O da normal.
David.
Son anda Muslera.
Son anda Muslera.
Olsun.
Ne olsaydı be?
Bugün Fenerbahçe kursumuz var.
Uf.
Ne yaptı be?
Senin adamın attı. Senin adamın, sen bunu çok seviyorsun. Seversin Icardi gibi ha. Arkadaşlar forvet alacaksınız. İşte bu.
Osimhen de öneririm ha, Turan alma.
Osimhen'in şutları da biraz şeydi. Türk Ligi'nden olduğu için yine de öneririz. Türk Ligi'nden olmasın diyorsanız Jonathan David. Ben onu takastan aldım. Çok işe yarıyor. 15. seviyeye bastınız mı? Antrenmanda bir şutları var. Fistik de mistik. Öyle.
Hadi ne yapıyor ya?
Hayır, hayır, hayır. Jamie var diye çektirmeyin.
Ya uzattığı yerden elinle kurtarıyor ya.
Allah'tan Kurtuva değil.
O Muslera.
Kurtuva. Aa, free kick. Kart var. Kart ver, kırmızı.
Kırmızı mı verdi?
Kırmızı kart.
Kime verdi?
Kaptan Hummels'ına.
Hadi ben onu Allah'a etmem ya. Ben bunu
Arkadaşlar gördünüz, ben kaleye doğru yönelttim. Kadrona bakabilir miyiz?
şu an kadroma bakamam. Çünkü 2 oldu.
<laughs> Oh, David. Arkadaşlar filenin sesini duydunuz mu? Arkadaşlar bunun bir sert şutu var. Santradan da deniyorum ben. Tamam.
Olmaz mı?
Arkadaşlar bir sonraki video Napoli Inter maçı olacak. Napoli biz oluruz. Abi. O da gol girseydi ne güzel gol olurdu. Arkadaşlar az önceki gol hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Jonathan David. David Baba atıyor golü baba. Ve değişiklik yaptı. Aga be. Arkadaşlar, David hakkında ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar, kaleci alacaksanız Zentner, stoper alacaksınız Orban, forvet alacaksanız David, orta saha alacaksanız Zaire Emery ama 106. Yoksa çok işe yaramıyor. Bizde daha önce vardı çünkü. Arkadaşlar, biraz abarttık galiba. Napoli Inter maçında batacağız.
Yanlış kaptırdı. 5-0'da böyle yenilmiş kaptırdı.
Biraz dalga geçtik. Derken maç bitti.
Napoli. Napoli.
Arkadaşlar, öbür videoda görüşürüz. Bizden bugünlük bu kadar.